Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yaylar, baylar ve bayanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım Şubat ayı içerisinde sizleri neler bekliyor? Kehanetten gelen mesajlara bakalım. Sizlere neler söyleyecek bu kartlarımız? Sizler de niyetlerinizi tutabilirsiniz. Aşk, iş ve maddiyat ile alakalı neler gelecek? Ne tür mesajlar sizleri bekliyor diyelim. Bu arada kanalıma ilgi alakanızdan dolayı teşekkürler arkadaşlar. Gene de beğeni yapmayı unutmayın. Ufak bir hatırlatma, like atarsanız süper olur. Bakalım kartlarımız sizlere neler diyor yaylar. Sevgili yaylar. Oo lala, aşk ateşiyle yanan kim arkadaşlar? Aranızdan bir tanesi. Alev alev diyebilirim. Ateş bacayı sarmış. Öyle böyle değil arkadaşlar. Büyük bir aşk burada görülmekte. Aman Allah'ım, bu, bu yılan ne? Çıngıraklı yılan. Sevgili yay burçları, burada çıngıraklı bir yılan görünüyor. İlk etapta. Bakın, bay ya da bayansınız, aşk hayatınız ile alakalı tutkulu, ihtiras dolu geceler sizleri bekliyor diyebilirim. Ee, aklen ve kalben her kimi düşünüyor iseniz, her kimi seviyor iseniz resmen bu kişiye tutkuyla bağlısınız, son derece arzuluyorsunuz. Lakin e, sanki böyle ufak tefek olumsuzluklar var ise hani canınızı sıkmanıza gerek yok diyor. Karşı taraftan da bir atak gelebilir. Ateş bacayı saracak diyor. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Hakikaten böyle. Her taraf, her yer alev alev diyebiliriz. Aşk, sevgi sözcükleri havalarda uçuşacak. Havada aşk kokusu var sevgili yaylar. Yani ben bu kartı gördüğüm zaman aşktan, meşkten bahsetmenin dışında neler söyleyebilirim arkadaşlar? Olumlamalar sizlere doğru geliyor. Daha ne olsun yani? Daha ne olsun? Sizin etrafınızda aşk ateşiyle yanan biri de olabilir. Sanki şöyle kalp kalbe karşı gibi düşünün. Yana yana size doğru gelecek olan birinden de bir haber alabilirsiniz. Beklediğiniz haber yani sevgi anlamında, aşk anlamında size olumlu olarak dönecek. Ben de seni seviyorum, ben de seni düşünüyorum diyor. Belki aranızda imkansızlıklar olabilir. Öyle ya da böyle bir şekilde bir araya gelme gibi konular gündem olabilir. Hani yana yana, yana yana geliyorum diyor yaylar.
Güzel bir birlikteliğin başlangıcı olabileceği gibi hali hazırdaki kişi ile alakalı da güzel bir haber size doğru gelebilir. Müjdeli haber, müjdeli havadis sizi bulacak. Aklında fikrinde siz varsınız. Sizi kalbine yazmış bir kerem. Nasıl atabilir? İki kerem yaylar. Aklındaki ve fikrindeki sadece ve sadece sizsiniz. Bay olun bayan olun fark etmiyor. Karşı cinsin ne aklından çıkıyorsunuz, bir saniye bile sizi düşünmeden geçiremiyor diyebilirim. Güzel gelişmeler sizleri bulacak. Öyle olsun arkadaşlar. Kadim bir şifacı, şifalanıyorsunuz. Maddi, manevi bir şifalanma söz konusu olacak. Bir iyi bir kötü gidelim arkadaşlar. Şöyle ki etrafınızda bilmem kaç başlı yılan olabilir. Bu yılana dikkat edin. Yani bir yılan tarafından hanenizde bir takım muhalefet söz konusu olmuş gibi. Öyle böyle değil. Tam tehlikeli bir yılan görünüyor burada. Tamamıyla tehlike saçan bir yılan bu. Ne kadar sizler temkinli davransanız da gene de bir şekilde zarar vermeyi biliyor. Bu şöyle de olabilir arkadaşlar. Aşk hayatınızda üçüncü kişiler yüzünden e, bir açılmalar söz konusu olabilir. Aşk hayatınız ile alakalı olumsuz bir süreç, gündem olabilir. Dikkatli olmanızda büyük bir fayda var. Sizi sokmak, <laughs> sizi biraz yumuşatalım bu haberi. Sizi sokmak için can atan bir yılan var burada. Sokacak yer arıyor. Resmen sokacak yer arıyor. Dikkatli olmanızda fayda var. O yılana dikkat. Bakın ağzını da açmış arkadaşlar. Resmen sokacak yer arıyor zehrini boşaltmaya. Eğer ki bu yılan tarafından zarar verildiyseniz, gördüyseniz hadi geçmiş olsun diyelim ama olacaklardan da e, haberdar olacaksınız. Temkinli davranacak. Daha beni sokan olmadı, böyle bir yılan da yok etrafımda diyor iseniz muhteşem bir şekilde iki yüzlü davranan birisi olabilir. Yani diğer yüzünü göstermeyen o kişiye karşı son derece dikkatli olun diyor. Her an yer arıyor gibi. Ayrıca bakın bir takım sırlar, kitap, bir takım sırlar ortaya çıkabilir. Bir takım saklı gerçekler meydana dökülebilir. Dikkatli olun diyor. Hiç kimseye güvenmeyin. Hele ki sizin yanınızda başka başka kişileri konuşan, ay ben şöyleyim böyleyim, doğrucu Davut'um deyip birilerini konuşan insan var ise Özellikle o kişiden ne sır alın ne dinleyin. Çünkü yarın bir gün sizi anında ortaya koyacağı yetmiyor gibi ne kadar laflar varsa üzerinize koyabilir. Yani ruhunuz duymaz, siz haberiniz bile olmaz. Ee, birisi hakkında size konuşur, kötü kötü dedikodusunu yapar, utanmadan o kişinin yanına koşa koşa gider. Biliyor musun ben bu yay burcu bayanıyla ya da erkeğiyle böyle böyle konuştum. Senin aleyhinde şunu dedi, bunu dedi. Halbuki o lafları kendi yapmıştır. Size de aynı şekilde gelebilir. Aynı mottoyu uygulayabilir. Bir tane gudubet var, şeytan var. Bu şeytan herkese aynı mottoyu uyguluyor. Herkesin aleyhinde konuşuyor. Dedikoducunun önde gideni. Bakın dedikodunun kitabını yazmış. Bu kişiye dikkat edin. Sonrasında tüm suçu sizin üzerinize atabilir. Aklen ve kalben sevdiğiniz kişinin baba figüründe ya da abi figürüyle alakalı bir takım sıkıntılar ortadan kalkacak gibi görülmekte. Maddi ve manevi bir şifalanma söz konusu olacak. Aşk hayatınızda zaten ateş bacayı sarıyor, olumlamalar sizleri buluyor demiştik. Ruhen, manevi yönden ve maddi yönden sorunlar, problemler çözülecek. Enerji düşüklüğünüz var ise tamamıyla bir şifalanma sürecinden geçeceksiniz. Hayatınızda hareketlenmeler olacak. Güzel bir Şubat ayı olacak arkadaşlar. Negatif her şeyi kendinizden böyle uzaklaştıracaksınız. Tamamıyla arınma sürecine giriyorsunuz. Güzellikleri hayatınıza doğru şöyle bir çekiyorsunuz. Kaderinizde güzellikler ve olumlamalar sizleri bekliyor olacak. Sevdiğiniz kişiyle bakın yılan ve yüzük kartı yan yana. Yani aklen ve kalben sevdiğiniz kişiyle veyahut düşündüğünüz kişiyle aranızda uyum harikulade bir şekilde fırsat söz konusu olabilir. Size yeniden verilecek bir şans da olabilir. Ama buradaki bu yılana dikkat edin. Bu yılan yüzünden her kimi düşünüyor iseniz o kişiyle aranızda açılmalar gündem yaratabilir. Ayrıca aşk olur, dost olur ya da bir tanıdık sokmak için yer arıyor, zehrini boşaltmaya çalışıyor. Bu kişiye dikkat edin. Bir hediye alabilirsiniz. Ayrıca böyle yeni bir proje, yeni bir iş, yeni bir sorumluluk sizi bekliyor olacak. Bir hedef koymuşsunuz. Bu hedefi on ikiden halledeceksiniz gibi görünmekte. Yeni imzalar, yeni anlaşmalar söz konusu olacak, gündem olacak. Tamamıyla olumsuzluklardan arınıyorsunuz. Bir takım sırlar, saklı gerçekler meydana çıkabilir. Kimseden sır almayın. Sana, size kendi hayatını anlatır, kendi hayat hikayesini anlatır ya da kendi başına gelenleri anlatır. Sonra o kişiyle aranız açıldığında sanki o olaylar sizin başınıza gelmiş gibi veyahut da siz falanca filanca hakkında şunu şunu konuşuyormuşsunuz gibi etrafa anlatır. Çünkü yarın kendi kişiliksiz olduğunu bildiği için yarın bir gün eğer E, aa bu, bu benim hakkımda böyle böyle derse inanmasınlar diye o sizden önce zaten size anlattığına pişman olur. Aranızın açılacağı zamanı göz önüne getirerek herkese ama herkese aleyhinizde olumsuz laflar anlatır ama insanlar size söylemez, o ayrı bir konu. Dikkatli olun diyor. Ah, bu kart da kendiliğinden geldi. <laughs> Demek ki size bir teklif var arkadaşlar. Onu çekmek gibi bir niyetim yoktu. Yapışıverdi. İptal et diyor. Size olumsuz gelen her ne var ise stratejik hamleler yapabilirsiniz. Çocuklarla zaman geçireceksiniz. Evet sevgili yaylar, baylar ve bayanlar. Kanalıma abone olmayı, zil sesini tüm yapmayı unutmaz iseniz diğer videolardan haberdar olmuş olursunuz. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir like atmayı unutmayın. Bay bay.